Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve bu cuma tabii ki 3 Mart Cuma günü gelen aktüel ürünlerini sizler için çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi ürünler var hep beraber görelim. Arkadaşlar sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın şöyle Keramika'nın şöyle baharat takımı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Bu şekilde bir ürün. Şöyle desenli baharat takımı olarak geçiyor. Hemen şöyle açıp sizlere de yakından göstermek istiyorum. Şöyle bir bakalım. Bu böyle dediğim gibi Keramika'nın ürünü, seramik bir ürün oluyor. Şöyle bir ürün bakın. Bu şekilde de sizlere gösterebilirsem. Gayet güzel bir ürünmüş. Bir de bunun böyle kapağı vakumluymuş arkadaşlar. Şöyle kapağını açabilirsem göstereyim sizlere. Evet, vakumlu bir kapağı var bakın. Ahşap vakumlu kapağı var. Gayet güzel, şık bir ürün. Şöyle kaliteli de bir ürün. Üçlü bir şekilde. Bunun da fiyatı ise bakın şurada 109 lira arkadaşlar. Bakın hemen burada ise borosilikat fincan setlerinden var. Bunlar da gerçekten çok güzel. Kulp kısımları kahverengi. Fiyatları ise 55 lira arkadaşlar. Bakın şöyle ürünler. Bu şekilde de göstereyim. Böyle Türk kahvesi fincanı şeklinde. Bilginiz olsun, çok büyük değil. Küçük bir ürün. Fiyatı ise 55 lira. Üçlü bir şekilde tabii ki. Paşabahçe'nin şöyle tatlı tabağı da var arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem sizlere şu tatlı tabağını. Şöyle bir tatlı tabağı, bunda 2 adet varmış. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere, 2 adet tatlı tabağı. Bunlar gerçekten güzel. Geçen haftalarda bunların böyle sunum tabakları da gelmişti. Şöyle de alıp böyle takım da yapabilirsiniz. Şu şekilde bir ürün arkadaşlar. Dediğim gibi ikili tatlı tabağı 79 lira fiyatı. Böyle kare. Şu şekilde. Fiyatı 79 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Gıda saklama poşetleri içinde 12 adet var. Böyle küçük bir büyük. Onda bir büyüğü, orta boy, büyük boy. Bu şekilde böyle boy boy. Dediğim gibi böyle her birinden 3'er tane var. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş. Bu şekilde de göstereyim sizlere. Bunlar böyle gıda saklama poşeti olarak geçiyor. Paşabahçe'nin bakın şöyle altılı kaselerinden var. Bunlar da bakın şöyle kutusu bu şekilde. Çünkü kutudan da göster diyen arkadaşlar da var. O yüzden sizlere kutunun üstündeki resmi de gösteriyorum. Bakın şöyle bir çok güzel bir kase. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Şöyle. Bunun da fiyatı ise 69 lira arkadaşlar. Böyle altılı kaseler 69 lira. Tabii ki Paşabahçe'nin ürünlerinden.
Hemen burada ise şöyle ikili süzgeçlerden var. Şöyle de göstereyim. Bakın altında badyası, içinde de böyle süzgeci ikili bir şekilde. Bu da gayet güzel bir ürün. Gondol markasının, şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatı ise ikili süzgeç 37 lira 50 kuruş arkadaşlar. Patates dilimleyici var. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise 7 lira 50 kuruş. Şöyle bir patates dilimleyici. Bakın burada da zaten görseli var. Şu şekilde bakın. Şöyle bir patates dilimleyici. 7 lira 50 kuruş arkadaşlar bunun da fiyatı. Hemen burada ise Okyanus Home markasının mutfak ekipmanları var. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bir maşa. Bu evet servis maşası olarak geçiyor. Farklı maşa çeşitleri de var tabii ki. Bu ise bakın salata maşası şu şekilde. Hemen diğerlerine de bakalım. Şöyle hatta şu şekilde indirip göstereyim sizlere. Şöyle ürünler bu şekilde. Farklı ürünler de var tabii ki içerisinde. Bakın böyle bir de sarımsak ezici var. Ve şöyle bir hamur kesici, pizza kesici, fırça var. İçerisinde spatula var. Şöyle bu tarz böyle ürünler var. Fiyatları ise ne kadarmış? 16 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle. Yine Okyanus Home markasının şöyle göstereyim. Yine indirip göstereyim burada. Bakın böyle kalp şeklinde kepçe altlığı ve peçeteliklerden var arkadaşlar. Bakın şöyle bir göstereyim sizlere. Gayet güzel ürünler. Bir de şöyle peçetelik. Şöyle de hemen şöyle bir göstereyim. Bu da yine kalp şeklinde bir peçetelik. Bu da gayet güzelmiş bakın. Ben de bir ara almıştım. Bunun beyazı vardı bende. Şöyle de göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle alıp bu şekilde de kullanabilirsiniz tabii ki. Bir de grisine de bakalım. Grisi çok güzel. Tabii ki pembesi de güzel arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın. Bir de şu şekilde göstereyim. Gayet güzel ürünler var arkadaşlar bu hafta BİM marketlerde, bilginiz olsun. Fiyatı ise 24 lira 50 kuruş. Tane fiyatı tabii ki. Hemen burada ise bakın Paşabahçe'nin şöyle 3 katlı böyle saklama kabı var. Böyle kurabiyelik ya da sunumluk da diyebiliriz. Hemen şöyle bir çıkartıp sizlere yakından göstereyim. Bakın arkadaşlar bu şekilde bir ürün. Sizler için böyle çıkarttım. Şöyle bir görüntüsü var. Böyle 3 katlı böyle kurabiyelik, sunumluk bu şekilde bir ürün. Gayet de güzelmiş. Şu şekilde de göstereyim sizlere.
Bakın şöyle bir ürün. Kapağı bir de şöyle 3 katlı. Gayet güzel bir ürün. Fiyatı ise 89 lira. Arkadaşlar bakın kapaklı çelik saklama kabı da var. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere bunu da. Bu da böyle kapaklı, kırmızı kapaklı bir ürün. Çelik saklama kabı. Hemen böyle bir çıkartıp göstereyim. Bakın şöyle bir ürün. Bu şekilde de göstereyim hemen. Gayet güzel bir ürünmüş. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere 79 lira arkadaşlar bunun da fiyatı. Şöyle bir bakalım iç kısmına da. Gayet güzel bir çeliği var. Fiyatı 79 lira arkadaşlar. Bakın bir de şöyle kaşık seti var arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem sizlere de hemen şu kaşık setini. Şöyle bir ürün. Bayağı büyük böyle bir kaşık seti. Bir Home markasının dörtlü bir şekilde sarısı, moru, yeşili, pembesi. Bunlar da gerçekten güzel görünüyor. Fiyatları ise kaşık setinin dörtlü 12 lira 50 kuruş fiyatı. Bu şekilde. Kaşıklı yoğurt mama kabı var. Şöyle göstereyim. Bunlar da bu şekilde ürünler. 500 milimlik ürünler. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın bir de şöyle sarı rengi var. Yeşil ve sarı rengi sadece gelmiş. Tabii ki yan tarafında hemen kaşığı var. Bunlar da gayet çok güzel ürünler. Fiyatları ise 16 lira 50 kuruş. Şöyle göstereyim bakın. Arkadaşlar bakın sizlere bir de şöyle en çok sevdiğimiz köşeyi göstereyim. Böyle plastik ürünler köşesi. Buradan ne alırsanız alın. 9 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle bir gösterebilirsem bakın. Şöyle bir dolap düzenleyici. Şu şekilde göstereyim böyle. Bir oval tabak. Süzgeç. Bu şekilde. Dediğim gibi ne alırsanız 9 lira 50 kuruş. 9,5 lira arkadaşlar bunların fiyatları. Hemen şurada göstereyim. Bakın şöyle bir süzgeç var. Sepetler var. İki bölmeli bakın böyle saklama kapları var. Şu şekilde. Bunlar da gayet iyi. Hemen şurada da bakın farklı saklama kapları var. Şurada bakalım. Burada da yine süzgeç. Şu şekilde saklama kapları. Yuvarlak. Bunlar mikrodalgaya da girebiliyor. Şöyle saklama kapları. Yine böyle ikili saklama kapları, iki bölmeli saklama kabı. Hemen şurada bakalım. Bunlar da yine mikrodalga fırına girebiliyor. Şöyle bir Şu şekilde olanlar da var tabii ki. Çok güzel ürünler var. Kapaklı kaseler, şöyle kaseler. Bu şekilde yine saklama kapları. Mikrodalga saklama, pardon, no frost saklama kabı da var. Hemen şöyle göstereyim. İkili saklama kapları. Farklı farklı ürünler var burada. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakalım ne gibi ürünler varmış. Şöyle farklı renklerde. Şöyle bu baya büyük, baya güzelmiş. Hemen şuraya da bakalım. Bu da ise yine aynı şekilde şöyle ürünler. Hemen şöyle göstereyim sizlere. 3 bölme saklama kapları. Şöyle yine kaseler farklı renklerde. Bakın şöyle yine badyalar var. Bu şekilde göstereyim. Beyaz renginde çeşit çeşit ürünler gelmiş arkadaşlar şöyle. Bakın böyle kurabiye saklama kapları var. Bir de şöyle olanlar varmış. Hemen sepetler de var tabii ki. Şöyle sepetler. Çok güzel ürünler var arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle limon sıkacağı. Farklı farklı ürünler var. Şöyle. Bunların da fiyatları dediğim gibi 9 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle ne alırsanız 9 lira 50 kuruş. Bakın hemen burada ise şöyle cüzdanlar var. Telefon çantası, cüzdan diyor. Şu, evet, şu telefon çantasıymış bakın. Bu şekilde bir ürün. Bunların da fiyatları ise 64 lira 50 kuruş. Bir de cüzdan varmış. Cüzdan tabii ki yok. Kalmamış cüzdan. Cüzdanın fiyatı da 59 lira, 59 lira 50 kuruş. Ve bir de şöyle omuz çantası var arkadaşlar şu. Bu da gayet güzel görünüyor. Açabilirsem böyle göstereyim sizlere de. Bakın şu şekilde bir ürün. Şöyle. Bu da bu şekilde. Fiyatı ise 85 lira bunun fiyatı. Açabilirsem şöyle bir açayım göstereyim içinde sizlere. Bakın içinde şöyle sade bir içi var. İçinde herhangi böyle bir fermuar kısmı yok arkadaşlar. Şöyle düz bir içi var.
Bilginiz olsun. Ama gayet güzelmiş. Bu şekilde bir ürün. Fiyatı 85 lira. Bakın hemen burada ise spor ayakkabılar var. Şöyle göstereyim sizlere. Leton markasının şöyle spor ayakkabıları. Bunlar sanırım kadınlar için. Evet, kadın olarak yazıyor. Fiyatı ise 249 lira arkadaşlar. Şöyle. Gayet güzel ve şık bir ürün. Leton markasının, bilginiz olsun. Bakın burada da böyle büyük beden kapüşonlu tunik var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle siyah tabii ki görünmüyor. Bu şekilde bakın görseli var. Bu böyle 2X large'mış. Fiyatı ise 99 lira arkadaşlar. Böyle bunun bir de 3X large'ı var. Bu şekilde. Yine aynı fiyat. Şöyle ürünler. Ve hemen bir de şöyle erkekler için kapüşonlu sivitler var. Şöyle şunlar sanırım. Bakın bu şekilde kapüşonlu sivit. Fiyatı ise 169 lira arkadaşlar. Şöyle bir ürün. Şöyle de bakın görselini de göstereyim hemen. Large, X large ve tabii ki 2X large, 3X large olanı da var. Fiyatları ise 169 lira arkadaşlar. Kadınlar için eşortman altı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bu 2X large, tabii ki bunların hepsi büyük beden. Bilginiz olsun. Böyle farklı olanlar. Bir de şu erkekler için olanı da var. O erkekler için olanı da kadınlar için olanı da aynı fiyat zaten. 79 lira 50 kuruş arkadaşlar şöyle. Yine böyle hem erkeklerde hem de kadınlarda büyük bedenler var. 2X large, 3X large bedenleri var. Yumuşak dokulu ev giyimi. Şöyle bir göstereyim. Bakın böyle 3X large. Şöyle bir gayet güzel yaldızlı bir ürün. Bir de şöyle bir rengi var. Renkleri gerçekten çok güzel, böyle pastel tonlarında. Fiyatları ise 199 lira arkadaşlar. Şunun rengi gerçekten çok güzelmiş. Böyle 2X large, 3X large bedenleri var bunların da. Hemen şöyle bir dokusuna da bakalım. Buradan açılmışken gerçekten yumuşacık böyle bir dokusu var. Arkadaşlar bakın bir de böyle Fakir markasının ikisi bir arada bu şekilde böyle dik süpürgesi var. Şunun fiyatını maalesef şu an göremedim. Şöyle göstereyim dedim sizlere. Dilerseniz, beğeniyorsanız altta yorumlar kısmına yazarsanız ben oradan sizlere fiyatını da söyleyebilirim. Şu an fiyat etiketi yok maalesef. Kumtel markasının Air Fryer'ı var. Şöyle göstereyim sizlere. 5,5 litre hacminde ve 1500 watt gücünde. Şöyle kolay temizleme yeni ürün olarak geçiyor. Şu şekilde de göstereyim. Fiyatı ise 1799 lira arkadaşlar. Bakın bir de geçen haftadan kalma Fakir markasının çeyiz paketi var. Çaycısı, kahve makinesi, tost makinesi, bir de blender seti var. Dördü bir arada. Fiyatı ise 2799 lira arkadaşlar.
Hemen burada ise şöyle çocuklar için böyle hafıza oyunları var. İkili yapboz olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 45 lira arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir ürün. Böyle çocuklar için farklı farklı tabii ki oyuncaklar var. Şöyle bir kamyon oyunu var. İçinde de sanırım kumu var. Fiyatı ise şu an maalesef göremedim. Evet. Evet, bunun fiyatı oyun kumu ile kamyon seti olarak geçiyor. Şuradaymış fiyatı. 47 lira 50 kuruş arkadaşlar şunun fiyatı. Farklı farklı oyunlar da var. Tabii ki bakın şöyle kitaplar var. Bunların da fiyatları yaz, çiz, sil kitapları olarak geçiyor. Fiyatı ise 22 lira 50 kuruş bakın bu şekilde. Ve hemen şurada ise yine bir kutu oyunu var. Şöyle göstereyim. Kutu oyunu 29 lira 50 kuruş arkadaşlar bu da. Şöyle. Bakın bir de şöyle göstereyim sizlere. Bu da neymiş? Oyuncak kılıç kalkan seti. Bu da bu şekildeymiş. Bunun da fiyatı 24 lira 50 kuruş arkadaşlar. Sanırım hepsi aynı, evet. Kılıç kalkan seti 24 lira 50 kuruş. Arkadaşlar sizler için bu cuma gelen bütün ürünleri çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.